Değerli dostlar merhaba. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Aynı zamanda yeni bir programa başlamanın da müjdesini veriyoruz sizlere. Bundan sonra her hafta pazar günleri bir haftanın özetini birlikte değerlendireceğiz. Bu bir haber programından ziyade bir yorum programı olacak. Bir hafta içinde yaşanan gelişmeleri, aktüel siyasi, kriminal gelişmeleri siz değerli takipçilerimizle değerlendireceğiz ve bu konu hakkındaki kendi görüşlerimizi söyleyeceğiz. İnşallah başarılı oluruz. Yeni bir program, yeni bir konsept. Daha önce çok denenmiş bir şey değil. Onun için ilk programda sürçülisan edersek şimdiden affola diyoruz ve programımıza başlıyoruz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu ilk program Manavgat'ın bir haftalık gelişmesini içerecek. Ama önümüzdeki günlerde Mart ayının sonundan itibaren tüm Antalya'nın bir haftasını değerlendireceğiz. Yani artık web sitemizden de sadece Manavgat'tan ziyade Antalya'nın tamamının haberlerini gireceğiz. İlçelerinin, merkezin, Manavgat'ın ve diğer ilçelerin bir Antalya haber portalına doğru gidiyoruz. İnşallah başarılı oluruz diyoruz. Sizlerin de desteğiyle başarılı olacağımızı düşünüyoruz. Bu konuda çok gayretliyiz. Şimdi programımıza başlıyoruz. Bu hafta yüz güldüren, bizleri sevindiren olayların olmasının yanında bizleri üzen olaylar da oldu. Neydi bu üzücü olay? Üzücü olay Manavgat'ın çok yakından tanıdığı, herkesin sevdiği Keramettin Ağa ismindeki Keramettin Uluçay, herkesin Keramettin Ağa olarak bildiği Keramettin Uluçay, Uluçay ailesinin büyüğü rahmetli oldu. Kendisine Allah rahmet eylesin diyoruz. Geride kalanlara, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Keramettin Uluçay uzun süre Manavgat'ın siyasi yaşamında etkili olmuş birisiydi. Doğru Yol Partisi'nde uzun dönem İl Genel Meclis üyeliği yaptı. Aynı zamanda Doğru Yol Partisi'nde yöneticilik yapmış birisiydi. seksenli yaşlarındaydı. Allah gani gani rahmet etsin. Yokluğu aranılacak bir insandı. Manavgat'ın artık ak saçlı diyebileceğimiz e, kitlesine, kategorisine giren birisiydi. Allah rahmet eylesin, yakınlarına Allah sabırlar versin diyoruz. Pazarcılar Odası'nın yeni başkanı Mehmet Doğan alışılmış uygulamanın dışına çıktı ve farklı bir uygulama getirdi. Seçimden hemen sonra, seçimi kazandıktan sonra e, genelde oda başkanları e, kitleyi, üyelerini bir restoran ayarlayıp orada yemek yediriyordu. Tabii bu çok pahalı e, yemekler bunlar. Mehmet Doğan bir farklılık getirdi olaya ve dedi ki bir hafta sonra, yirmi gün sonra havanın e, iyi olacağı bir günde e, Cuma pazarında ya da Diğer kapalı pazar yerlerinin birisinde üyelerimizle bir araya geleceğiz dedi. Yemekler hazırlattı ve maliyeti ciddi anlamda düşürdü ve bir ilktir. Mevlid ve Kur'an-ı Kerim tilaveti ile e, üyelerine yemek verdi. İş dünyasından ve siyaset dünyasından birçok e, önemli isim bu yemeğe katıldı. Bu anlamda Mehmet Doğan'ın yaptığı uygulama Sayın Başkan'ın bir ilktir. Manavgat Oda tarihinde kendisini tebrik ediyoruz bu uygulamasından dolayı. Olumlu buluyoruz, destekliyoruz. Bir diğer gelişme ise Tarım ve Orman Bakanlığı yangın zede arıcılara iki bin yüz doksan beş kovan verdi. Yani arıcıları bu anlamda desteklediler. Çünkü Büyük Manavgat yangını esnasında arıcılarımızın kovanları yanmıştı ve yeniden arıcılık yapabilecekler. Bu anlamda olumlu bir gelişme ilçemiz adına, bölgemiz adına destekliyoruz, tebrik ediyoruz emeği geçenleri. Bir diğer gelişme EMITT fuarı. EMITT fuarı beşinci büyük fuarı olarak görülüyor Avrupa'nın. Yerli turizme dönük bir fuar. Manavgat'tan Manavgat Belediyesi ve Matso bu fuara katıldı. Oldukça da verimli geçmiş gözüküyor. Sosyal medyadaki paylaşımlarından ve haber ajanslarına servis ettikleri haberlerden anlıyoruz ki fuar oldukça verimli geçmiş. Hem Matso adına hem Manavgat Belediyesi adına kendilerini tebrik ediyoruz. Turizm Bakanı'ndan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na kadar birçok ünlü isim, devlet erkanından insan, iş dünyasından insan gelmiş ve ziyarette bulunmuş Manavgat standına. Tabii hem belediyeye hem de Matso'ya bu anlamda Manavgat'ın tanıtımına hizmet ettikleri için, emekleri geçtiği için her iki kurumu da kutluyoruz, olumlu buluyoruz, destekliyoruz mücadelelerini. Bir diğer gelişme Ak Parti Manavgat İlçe Teşkilatı muhtarlarla bir istişare toplantısı düzenledi. Bu son Manavgat yangınında evleri yanan insanların durumuyla ilgili. Bu toplantıya Antalya İl Başkanı İbrahim Ethem Taş, Merkez Yürütme Kurulu üyesi Mustafa Köse ve Tuğba Vural Çokal, aynı zamanda Antalya Milletvekilleri Kemal Çelik ve İbrahim Aydın katıldılar. Bu toplantıdan hemen sonra AK Parti İl Başkanı İbrahim Ethem Taş, evi yanan vatandaşların büyük bir çoğunluğunun bayramı evlerinde geçireceklerini, bayrama kadar evlerin yapımının tamamlanacağına dair bir bilgi paylaşımı yaptı. Tabi haber portallarına düştü bu bilgi paylaşımı. Olumlu buluyoruz. İnşallah olur. İnşallah sözde kalmaz, yapılır. Hatta gönül ister ki hepsininki aynı anda yapılsın. Ama bu da bir gelişmedir. Destekliyoruz. Bir an önce yapılmasını istiyoruz. Bu açıklamayı olumlu buluyoruz. Sonuca gitmesini istiyoruz. Çünkü kış çok sert geçiyor bildiğiniz gibi. İbrahim Ethem Taş'ı ve Manavgat Ak Parti İlçe Başkanı Ahmet Ali Erol'u da bu özverili çalışmalarından dolayı tebrik ediyoruz ayrıca. Haftanın gelişmeleri bu kadar. Mevzuyu çok uzatıp sizleri de sıkmak istemiyorum. Yani böyle sekizer onar dakikalık videolarla önemli bulduğumuz, farklı bulduğumuz gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bana vakit ayırdığınız için, beni izleme zahmetinde bulunduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.